Hallo zusammen. Merhaba arkadaşlar. Az önce birinin nereli olduğunu, nereden geldiğini sormayı ve bu sorulara nasıl cevap verebileceğimizi öğrendik. Şimdi de arkadaşlar birinin ikamet yerini, yani oturduğu ve yaşadığı yeri sormayı öğreneceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım arkadaşlar. Eğer soru soracağımız kişi samimi olduğumuz birisi ise, yani senli benli konuşabildiğimiz birisi ise du diye hitap ediyoruz ve fiili S T getiriyoruz bakın. Wo wohnst du? Wohnen arkadaşlar altına yazmışım bakın, oturmak, ikamet etmek demek. Yani sen nerede ikamet ediyorsun, nerede oturuyorsun? Tekrar ediyorum, Wo wohnst du? Ama samimi olmadığımız birisi ise, resmi olduğumuz birisi ise Sie'yi büyük yazıyoruz ve fiili en diye çekimliyorduk hatırlarsanız. Wo wohnen Sie? Yani siz nerede oturuyorsunuz? Bu sorulara nasıl cevap verebiliriz? Eğer artikeli olmayan Almanya, İtalya, İngiltere ya da bir şehir ismi ise Viyana, İstanbul gibi hiçbir şey getirmiyoruz bakın in'den sonra. Ich wohne in İstanbul ya da artikeli olan bir ülke ise die ise arkadaşlar die der'e dönüşüyordu. Ich wohne in der Türkei. Türkiye'de oturuyorum ya da ich wohne in dem Iran. İran'ın art-, artikeli der olduğu için der dem'e dönüşüyor arkadaşlar. Ich wohne in dem Iran. Fakat in dem ikisi ne oluyormuş? Bakın şuradaki i ve şuradaki m'yi alıyor. Bir kısaltma oluyor arkadaşlar. Im İran. Bunu günlük hayatta daha çok şöyle du-, duyarsınız. Ich wohne im Iran. Ich wohne im Iran. İran'da oturuyorum. Peki bunu wohnen değil de leben fiiliyle sorsak, yani yaşamak fiiliyle sorsak arkadaşlar, o zaman samimi olduğumuz, yani du ile hitap edebildiğimiz kişiye şu şekilde sorarız. Wo lebst du? Wo lebst du? Sen nerede yaşıyorsun? Ama samimi olmadığımız, resmi olduğumuz kişiye nasıl soruyoruz? Sie ile soruyoruz. Wo leben Sie? Wo leben Sie? Siz nerede yaşıyorsunuz? Bu sorulara da yine yukarıdaki gibi aynı şekilde cevap verebiliriz arkadaşlar. Mesela şöyle. Ich lebe in Deutschland. Bakın in'den sonra hiçbir şey gelmedi. Der ya da dem gelmedi. Neden? Çünkü Deutschland'ın bir artikeli yok arkadaşlar. O yüzden direkt ich lebe in Deutschland diyorum. Fakat Türkiye, Schweiz, Ukrayna, Slovakya gibi artikeli die olan bir ülke ise o die'ler der'e dönüşüyor arkadaşlar. Yani ich lebe in der Türkei, ich lebe in der Türkei. Ya da artikeli der olan Irak, İran, Yemen, Sudan, Vatikan gibi bir ülke ise ich lebe im Irak ya da ich lebe im Sudan ya da ich lebe im Yemen gibi. Unutmayın diye çok önemli bir bilgi veriyorum arkadaşlar. Unutmayın lütfen, wohnen ve leben fiilinin yanında hemen ne olur? In olur. Daha önce kommen'da ne demiştik? Kommen'ın yanına yakışan aus'tur. Leben ve wohnen'in yanına yakışan in'dir arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Bir sonraki kısa videoda görüşmek üzere. Tschüss.